Bize güç veren şey bir gün orada yeniden bu şekilde çalışabilme umudu. Merhabalar, benim ismim Nurettin İmren. Ayakkabıcı Çarşısı'nın ayakkabıcı bir esnafının çocuğuyum. altı Şubat Hatay'ın kaderini değiştiren gün oldu. Ne askerlik anısı bıraktı, ne çocukluk bıraktı. Her şey tam bir dakikada yok oldu. Şu an şehirdeki tüm çabanın bizim için olduğunu farkındayız. Gözle görülür bir hareketlilik var. Her yer şantiye, her yer inşaat alanı. Şehir şu an yeniden onarılıyor. Bunu görüyoruz.
Bu işler bitene kadar esnafın kepengi açılana kadar burada, burada sizlerle birlikte olacağız.
İnşallah. Bir şeylerin gelişmesi, yükselmesi, gözle görülür farkındalığı bizim de burada umutlarımızı yükseltiyor. Her sabah gidip iş yerimi kontrol ediyorum ne durumda diye. Ne kadar ilerlemiş diye. Yani bir taş eklenmişse ben o taşı fark ediyorum gittiğimde. Eskisinden daha güzel olacağına inanıyoruz. Bu süre dolduktan sonra iş yerlerimizin onarımı bitince biz tekrar döneceğiz oraya. Hemen karşıda yüz yüz elli metre isterseniz gösterebilirim iş yerimizi. Bizim çarşımızdaki iş yerleri şöyle bize teslim edilecek. Herkes geri kendi iş yerine geçecek. Burası da bizim bir gün geleceğini tekrar düşündüğümüz dünyanın cenneti. Devletin şu an burada e, hızlı bir çalışma yaptığı, bunun bayağı hızlandığını görüyoruz. Yani bu çalışmaların hızından dolayı Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ederiz.
Hatay'ın ihtiyaçlarını gidermek için devlet millet el ele vermiş durumdayız. Deprem bölgemiz yeniden ayağa kalkana kadar buradan asla ayrılmayacağız.